İşi olanın da yok iş garantisi.
Sorumlusu kim peki?
Kim?
Nüfus planlaması.
Geldim, geldim. Aa, bu ne hal Rafet?
Ne yapayım? Ne yapayım hanım? İş gereği. İşimi kaybetmektense ciddiyetimi kaybederim daha iyi. Sen bu devirde iş bulmanın ne demek olduğunu biliyor musun be? Hey hey hey! Kalk bir şeyler hazırla. Benim karnım aç, yemeğimi yiyip hemen yatacağım.
Aa!
Ne ası be? Ne ası?
Bu işin de şeyi çıktı ama Rafet. Dün maymun kılığında gelmişti, bugün palyaço.
Yahu yemek hazırla diyorum sana. Of be!
Of! Yani Rafet, sen işe geç kalmayasın diye bir sabah kalp krizinden gideceğim ha.
Ne yapayım hayatım? İşsiz kalsam daha mı iyi? Biliyorsun sürekli bu devirde işçi çıkartıyorlar. Müdüre koz vermemeliyim. Zamanında işe gitmeliyim. Oh.
Ama daha horozlar bile ötmedi Rafet. Sen memursun, mesain 9'da başlıyor.
Ya trafik olursa, ya yollar tıkanırsa, yani işe geç kalırsam?
Tamam tamam, ben sana bir kahvaltı hazırlayayım.
Yok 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 yok. Ben kahvaltı falan istemem. Fırlar giderim ben.
Şuraya bir imza atar mısınız?
Çabuk söyle.
Birini şundan bir fotokopi alsın.
Mehmet abi çekil! Çekil!
Çaylar, taze çay var.
Ya Bülent dikkat dağıtma, sus.
Oğlum bana bir çay getir.
Buyur abi.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam, benim de canım çekti, bir tane de bana getir.
Gel abi.
O ihale pazartesi tamam. Çocuğum bir çay alın bana.
Abi ne oluyor?
Buyurun müdürüm. He he he. Tamam tamam müdürüm. Tamam müdürüm. Ulan ne şanssız müdürüm ben be. Yıllardır hep şu saplarla çalışıyorum. Şeytan diyor ki koy şunların hepsini. Şuraya güzel bayanlar, hoş tipler falan al ya.
Müdürüm.
Müdür.
Müdürcüm. Müdür bey. Hu hu.
Müdür bey. Ho ho ho. Şunu imzalar mısınız?
Oh şekerim, gel sana masaj yapayım.
Müdür bey, bu akşam kulübe gitmek istiyorum. Erol'un yanına gidelim mi beraber?
Müdürüm, yerim seni değil mi? Yerim şekerim.
Müdür bey, herhangi bir arzunuz varsa derhal yerine getirebilirim.
Ay iğrençsiniz ya.
Aman sus be.
Ay kalp karım.
Ya Müdür bey, müdür bey.
Yavrum.
Geldim, geldim.
Aa! Ne a? Ne a?
Rafet bu ne hal?
Ay ne yapayım hayatım? İşimi kaybetmektense. Ay seninle uğraşamam, al şunu içime fenalık getirdi.